Herkese merhabalar, Mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hoca'nın sevgili arkadaşlar. Bugün çok güzel bir soruyla karşınızdayım. Sorumuz bir ters orantı sorusu. Ters orantının mantığını da anlatıyor. Basit bir soru. Aslında son anda bunu da çözmek istediğim için bir soru. Bugün son günümüz sevgili arkadaşlar. Bu ilk videosu, bir de bir tane daha video olacak. Ve artık klasik sorular oynatma listesi tamamen bitmiş olacak bu videoların ardından. O yüzden önce biraz daha rahat başlamak istedim. Hadi gelin sorumuza bakalım. Evet, ilk sorumuz bu. Yukarıda matruşka bebeklerinin boyları büyükten küçüğe doğru sıralanmıştır. Her bebeğin boy uzunluğu farklı olduğu bilindiğine göre diyor. Birinci bebek altıncı bebekle, ikinci bebek beşinci bebekle, üçüncü bebek dördüncü bebekle ters orantılıdır. Şimdi bakın bu önemli. Bakın bu bununla ters orantılı, bu bununla ters orantılı, bu da bununla ters orantılı. Ters orantı demek çarpmak demektir arkadaşlar. O zaman burada bakın on iki ile x'in çarpımı on iki çarpı x eşittir arkadaşlar dokuz ile y'nin çarpımına. O da eşittir z ile x artı ikinin çarpımına. Z çarpı x artı iki. Bunların hepsi aynı sonucu verdiği için zaten ters orantılı olmuşlardır. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi gelelim hangileri doğrudur diyor. Başlayalım arkadaşlar. Bakın burada x altı ise y artı z on dokuzdur diyor. Şimdi arkadaşlar x altı ise burası on iki çarpı altı olur. Peki burası dokuz çarpı sekiz olacak arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada kısımda. Şu x artı ikiyi şöyle kapatalım. dokuz çarpı sekiz olacak mantıken. Yani x'imiz altı. Y'miz burada gördüğünüz üzere sekiz. Şimdi geliyoruz buraya. X'imiz altı idi. Bakın z çarpı altı artı iki. Yani o zaman burası z'miz de kaç oluyor? Z'miz de bu durumda dokuz oluyor. Şimdi y'miz sekiz, z'miz dokuz. Topladığımız zaman arkadaşlar on yedi olur. on dokuz olmaz. Bu yanlış. Bu gitti. Şimdi devam ediyoruz. Siliyoruz burayı. Burayı sildikten sonra. Bakın temel olarak şunu demek istiyorum. Yani ters orantı çarpma demektir. Bu kadar. Bu sorudan alacağınız bilgi budur yani. Ee, zaten bugün iki video yayınlayacağım. Ee, ilkinde bunu göstermek istedim. İkincisinde daha ka- kaotik sorular da mevcut. Şimdi hemen başlayalım. X üç ise diyor. Şimdi x üç ise on iki çarpı üçten otuz altı eder. Burası dokuz çarpı dört olur. Şimdi x üç ise şu gördüğünüz yer x'e üç verdiğim zaman beş olur. O zaman z'miz ne olacak? Bakın otuz altı eşittir z çarpı beş oldu. Yani z'miz buradan otuz altıyı beşe bölmemiz gerekiyor. Peki otuz altıyı beşe bölsek ne olur? yedi virgül iki olur arkadaşlar. Şöyle yedi virgül iki z olur. Z'miz yedi virgül iki. X'im, y'miz neymiş? Y'miz de dörtmüş. dört ile yedi virgül ikiyi toplarsak on bir virgül iki cevabımız Bursa oluyor. Burada yerine yazıyoruz. Yani birbiriyle ters orantılılarsa çarpımları birbirine eşit. Yani sabit bir sayıdır diyebiliriz. Bu hemen bu kısa soruyu da en azından bu klasik sorularda göstermiş olmak istedim sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videomuz ve son videomuz olacak. Oldukça sağlam sorular içeriyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.